Merhabalar, Pasaportsuz kanalıma hoş geldiniz. Size New York J F K havaalanından Terminal beş de bulunan T W A otel içinden sesleniyorum. Ambiyans gerçekten güzel. Yani sessiz bir ortam gibi ama çünkü gecenin ikisi güzel bir iş dekorasyon yapmışlar. Evet, e, Meksika'dan Amerika'ya geçişle ilgili gelişmeler var. Biliyorsunuz e, Biden hükümetinin aldığı kararla on bir Mayıs'tan itibaren birçok kısıtlama getirilmişti. E, bu kısıtlamalar işte aslında tamamen iltica bitmedi ama e, şöyle bir uygulama gelmişti. Meksika sınırına geldikten sonra e, bir uygulama ile randevu alacaksınız. O randevu ile ondan sonra Amerika'ya giriş yapacaksınız filan diye bir sürü saçma sapan şeyler çıkmıştı. Tabii e, çok şanslısınız ki mültecileri, kaçakları seven Amerika'da gruplar var. E, yani sevmeseler zaten her sene elli bin tane e, bedava loteri dağıtmazlar. Gördüğünüz gibi dışarıda da güzel klasik arabalar var. Ee, arabaya doğru yürüyorum çünkü içerideki müzik gerçekten çok yüksek. Evet ve ne kadar şanslısınız ki e, South Carolina Federal Mahkemesi'nde bir tane hakim bu Joe Biden'ın kararlarına itiraz etti ve geçersiz kıldı. Ve Joe Biden'a, hükümetine on dört günlük itiraz süresi tanıdı. Ee, bu ne demek oluyor? Yani sınırdan nasıl Meksika'ya geldiğiniz gibi artık kaç, e, kaçışlar, ilticalar devam ediyor. Ee, tabii ki önemli olan nokta Meksika'ya giriş. Ee, Meksika hükümeti e, halen tabii ki yani bildikleri için e, artık giriş izni verir mi? Mutlaka bir birileriyle anlaşıp para edilmek zorunda mı kalırsınız? Orasını bilemeyeceğim. Şu anda tekrardan yani ilticacı olarak Meksika sınırından geçişler devam ediyor. Amerikan hükümeti aynı zamanda yine Meksika ile e, masaya oturup bu kaçak geçişler, mülteciler için e, bir takım e, ortak noktaya vardılar. İşte Meksika'nın güneyinde bir kamp oluşturacaklar ilticacılar için. Orada hem onlara çalışma imkanı hem de sınırdan geçiş öncesi e, bir çeşit konaklama gibi. Yani Madem izin veriyorsunuz sınırdan geçişlere, geçtikten sonra hoş geldiniz diyorsunuz. Yani kamplarda tutup üç gün, beş gün veya bir ay, iki ay her neyse kamplarda tutup Amerika'ya salı veriyorsunuz. Ondan sonra bir sene sana süre, bu süre, bu süre zarfında işte avukat tut, iltica dosyanı başlat diyorsunuz. Ya madem ilticacıları böyle sınırdan geçince hoş geldiniz diyorsun, niye vizeyi geç, vize vermiyorsunuz? Yani insanlar o zaman vize verin. Rahat rahat Amerika'ya gelmek isteyene vize verin arkadaş. Değil mi? Yani insanlar normal yollarla vizeyle gelsinler. Turist olarak gelenin de önünü açın. Yani nice gerçekten gezmek isteyenler turist amaçlı veya iş amaçlı gelmek isteyenler sırf bu yüzden vize alamıyorlar. Ya öyle değil mi şimdi? Doğruya doğru. Ya madem öyle bu kaçaklara izin veriyorsunuz Meksika'dan. Kaçak yollarla gelmesine müsaade ediyorsunuz. O zaman isteyene vize verin arkadaş. Yani vize kısıtlamasını oradan, o zaman ortadan kaldırın. Eğer gelmesini de istemiyorsanız madem öyle yani sınırdan, o zaman çok bence basit bir yöntem var. Yani Trump zamanında Trump e, işte duvar öreceğim, o ördüğüm duvarı da Meksika hükümetine ödeteceğim demişti mesela. Bence duvar örmeye de gerek yok. Vur emri ver kardeş. Vur emri ver. Ondan sonra bakalım bir tane kaçak geçebiliyor mu sınırdan? De ki adımına benim şu sınırlar işte daire çiz, çizgi çiz, kırmızı noktam bu de. Hadi geçebiliyorsanız geçin, vur emri var de. Bakalım bir kişi geçebilecek mi ondan sonra? Gelmesini istemiyorsanız. Yani örnek veriyorum yani. Ben şimdi gelmesini istemiyor değilim. Gelsin. Ben hükümet değilim. Yani bu karar merci de değilim ama fikir yürütüyorum. Madem gelmesini istiyorsunuz, ya o zaman niye insanları bu kadar zorluğa yönlendiriyorsunuz? Ya insanlar Meksika'ya uçmak zorunda. Meksika'dan e, işte Tijuana denen sınıra gitmek zorunda. Oradan birilerine para yedirmek zorunda. Mafyaya filan. E işte dizime, kimisi diyor işte dizime kadar su vardı, nehirden geçtim. Kimisi belime kadar vardı, nehirden geçtim. E geçiyorlar. Ondan sonra görevliler karşılıyor bunlar. Hoş geldiniz. Buyurun sizi kampa alalım diyor. Güzel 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 götürüyorlar. Yani öyle kötü muamele de yok. Yani sanmayın ki Amerika'ya girdiğimizde size kötü muamele yapılacak. Hayır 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 kesinlikle. Su ister misiniz? Suya ihtiyacım var mı? Aman abi yere kaybolmayın. Başınıza bir şey gelmesin. Böyle davranıyorlar yani. Yani Sırbistan Avrupa'ya mesela giriş, Sırbistan vizesiz. Sırbistan'dan işte Macaristan'a kaçış. Macaristan biliyorsunuz Schengen'e. Ondan sonra insanlar gidebildiği yere gidiyor. Macaristan Sırbistan arasında Macaristan polisi ne yapıyor mesela? Polisleri e, köpek e, özel geliştirilmiş köpekleri salıveriyorlar. Parçalattırıyorlar, ısıttırıyorlar insanları. Değil mi? Yani Bilmiyorum, anlam vermek e, imkansız. E, şu anda yani anlatmak istediğim nokta e, sınırdan geçiş serbest. Yani Meksika'dan Amerika'ya da Amerika'ya geçebilirsiniz. E, ama yani bir duyum var, o ne kadar doğru bilmiyorum. İşte bu gelenler e, sadece çalışma izni alacak. İşte ne green card alabilecek ne vatandaş olabilecek diye bir söylenti var. O kadarını bilmiyorum. Artık otuz e, buraya geldikten sonra avukatla görüşürsünüz. O tür sorularınızı, detaylı bilgileri ona sorarsınız. Onda aslında başka bir e, diğer kaçış noktası var. Nasıl? Yani bir evlilik yaparsanız e, green card'ınızı da alırsınız, vatandaş da olursunuz. Zaten yani buraya geliyorsanız kaçak yollarla e, kendinizi kurtarmak için zaten Türkiye'ye gitmeyi en az beş altı yıl, on yıl unutun yani. Ha, çok acil bir durum olur, gitmek zorunda kalırsın ama gidersin ama bir daha gelir misiniz? E, iltica süreci dosyanız başladığında orası, orasını bilemem. Ama iltica dosyanız e, kesinlikle e, gizli tutulan bir bilgi. Yani başka geldiğiniz ülkenin hükümetiyle paylaşılmaz. Bunu bir kere bilin. Ve ekonomik sebepler bir iltica sebebi değil. Yani mutlaka eğer iltica ediyorsanız da kendinize geçerli bir sebebiniz olsun. Yani geçerli sebepler e, nedir? Din, dil, ırk gibi şeyler olabilir. E, veya söylemek istemiyorum ama yani cinsel tercihiniz olabilir. Yani sizin ülkenizde onaylanmayan bir takım e, ne bileyim travesti olmak istiyorsunuzdur mesela. E, hoş karşılanmıyordur. Ama işte buraya geldiğinizde işte onu öne sürebilirsiniz. <laughs> Yani bilmiyorum, yani gayseniz, homoysanız e, bu tür şeyleri sunabilirsiniz. O artık sizinle avukatınız arasındaki şeyler. Yalnız önemli bir noktaya daha değinmek istiyorum. Ee, tamam, birileriyle anlaştınız veya anlaşmadınız. Meksika'ya geldiniz. Meksika'dan sınıra gittiniz. Sınırdan Amerika'ya geçtiniz. Tamam. Her şey güzel. Ondan sonra Amerika'da yaşayacağınız eyaleti iyi araştırın. Yani iyi araştırın derken şimdi en büyük e, iş olanaklarının olduğu yerler tabii ki New York, e, Los Angeles, Kaliforniya tarafları. Onun dışındaki yerler böyle orta karar ve daha düşük yerler. Yani e, New York'ta bir benzin fiyatı şu an Ağustos iki bin yirmi üç itibariyle üç dolar altmış sent civarı bir galonu. Tabii bu bazı yerlere gittikçe on yirmi sent, otuz sent düşüp yükselebiliyor ama en pahalısı e, Kaliforniya, Los Angeles. Yani burada üç altmış ise orada kesin dört altmış belki beş altmıştır bir galonu.
Ee, yani verginin, her eyaletin vergi sistemi farklıdır. Ee, araba almak zorunda kalırsanız e, burada her ay arabaya sigorta parası ödersiniz. Yani peşin öderseniz altı ayda bir peşin ödersiniz ama burada genelde aylık araba sigortaları olur. Ee, diyelim ki New York'ta iseniz araba sigortasına ödeyeceğiniz rakam yüz elli dolarsa New York'un yan komşusu Connecticut'ta, New Jersey'de bu rakam elli dolara düşer, yüz dolara düşer. Bazı eyaletlerde iki yüz elli üç yüz dolara çıkar ama en pahalı eyaletlerden biri New York'tur. Çünkü araç sayısı ne kadar çoksa ona göre sigorta oranları da artar. Herkes buraya gelince işte yemek dağıtırım, doordash yaparım falan diyor ama e, tamam, yani bin dolara falan da araba bulabilirsiniz. Normal ehliyetinizi kullanıp doordash hesabı, yani kendi bir kimliğiniz olana kadar doordash hesabı açana kadar birilerinden kiralayabilirsiniz. Yemek dağıtabilirsiniz. Ortalama yüz yüz elli dolar yaparsınız. O yüz elli dolar mı diyebilirsiniz şu anda. Yani Türkiye şartlarına göre dolar kuruna çevirseniz çok büyük para ama burada büyük bir para değil günlük yüz elli dolar. Yani anca günlük yaşamınızı geçirirsiniz. Yani doğru düzgün e, çok da büyük fazla para biriktiremezsiniz. Çünkü burada bir oda tutsanız, yani e, haftalık üzerinden söyleyeyim, en az dört yüz ile altı yüz dolar arası e, oda ücreti. Diyelim ki dört yüz dolar buldunuz bir tane haftalık oda ücreti. Arabanıza benzin ortalama haftada, yani çalıştığınız duruma göre değişir ama e, iki güne bir depoyu fulleseniz, üç güne bir ortalama yüz yüz elli dolar da benzin. yüz yüz elli dolar yemek. Ne yaptı? dört yüz, beş yüz elli, yedi yüz dolar para. Ee, yani bin dolar yapsanız iki yüz üç yüz dolar hadi size ekstra kalabilir. Yani bin dolar. O da günlük en az yüz elli dolar. Her gün çalışıp en az yüz elli dolar yapmanız lazım. yüz elli dolar içinde yani şu anki şartlarda fiyatlar her yemek dağıtımı böyle üç dolarlık da var, on dolarlık da var. Ortalama beş dolar, yedi dolar desen. Yani sekiz on saat çalışırsanız burada bir yemek dağıtarak kendi arabanız ile yüz ile iki yüz dolar arası yaparsınız. Bulunduğunuz mevkiye göre, şartlara göre değişir ama ortalama böyledir. Ha, bu para bana yeter. Ben karnımı doyurayım. Rahat geçineyim. Kimse bana karışmasın. Kendi işimin patronu olayım diyorsanız bu size yeter. Ee, yani en basitinden söylüyorum. Buraya gel-, gelmek isteyenlerin çoğu böyle hayalinde. Ama e, Facebook'ta da sayfalar var. Mesela e, New York'ta yaşayan Türkler, Amerika'da yaşayan Türkler falan diye. sekiz on bin, on beş bin Ta, kişinin takip ettiği sayfalar. Oralarda görmeye başladım son zamanlarda. Yani işte bir aydan beri New York, Amerika'dayım, işte iki aydan beri New York'tayım, üç aydan beri şuradayım, iş arıyorum diye birçok ilan görmeye başladım. Bunların da göz önünde bulundurun. Yani Amerika'ya hadi geldiniz. Aa, arabanın ışığı söndü. Amerika'ya hadi geldiniz. O ev hazır, iş hazır, arabamı alayım hemen başlayayım. Bu nasıl mümkün olabilir? Ancak burada e, biriyle bir irtibat halindesinizdir. Yani bir arkadaş edinirsiniz veya bir arkadaşınız vardır. Tamam, size yardımcı olur. Yani yardımcı olur dediğim işleriniz hızlanır. Yani bir haftada halletmeniz gereken e, iş üç güne düşer. Yani yardımı olur. Burada e, zannetmeyin ki herkes size işini gücünü bırakıp e, yardım edecek diye bir şey yok. Çünkü burada bizim çalışma sistemimiz aylık maaş kimse çalışmaz. Yani DoorDash'ten para yaptınız, anlık hemen cash out, para çıkışı yapıp hesabınıza para geçer. Günlük de para alırsınız. Yok ben bekleyeyim bir hafta, haftada bir param derseniz haftalık paranızı alırsınız. Yani burada herkes saat başı para aldığı için herkesin saati değerlidir. Hiç kimse e, saatini, vaktini, gününü size gün boyu e, kolay kolay harcamaz. Yani en yakın dostunuz bile tamam hadi e, havaalanından sizi karşılayabilir, götürür, hemen almanız gereken arabayı alır. Hesap şu, şu kardeşim der. E, belki bir, bir iki sizinle tur atar işi öğretmek için. Ondan sonra tamam hadi kolay gelsin der. Yani size harcayacağı vakit en fazla çok yakın arkadaşın, dostunuz bile üç günü geçmez yani. O konuda e, araştırmanızı iyi yapın. Yani kendi başınıza da gelebilirsiniz. Eğer cesaretiniz varsa. Bir şebekeyle de gelebilirsiniz. Tabii şebekeyle geliyorsanız da araştırmanızı, paranızı nereye yatırdığınızda iyi bakın. Ayrıca e, diyelim ki kardeşim iyi konuşuyorsun da oraya gelecek uçak biletini nereden alacağız, parayı nereden bulacağız diyebilirsiniz. Eğer gerçekten bekarsanız, arkada bırakacağınız kimse yoksa, kredi çekebiliyorsanız kefilsiz yüz elli, iki yüz, üç yüz bin lira bugünkü şartlarda, yani bir on bin, on bin, on beş bin dolar bir parayı elde edebiliyorsanız çekin kardeşim. Bankadan parayı çekin. Gelin buraya, arkanıza bile bakmayın. Ee, zaten on yıl sonra o borç kalbur üstü olacağı için, yani Merkez Bankası'na transfer edileceği için onun hapislik cezası da yok. Borcunuzu da ödemeyin. Gelin buraya.
Evet, Meksika'dan Amerika bölümümüzü burada kapatıyorum. Kapatmadan önce Kanada ile ilgili bilgi vermek istiyorum kısa bir. Kanada e, geçerli vizeniz varsa veya hemen vizeni almaya yakınsanız, Kanada'ya gelmeyi düşünüyorsanız yirmi beş Eylül'e kadar Kanada'ya ayak basarsanız eğer üç yıla kadar çalışma oturum izninizi alabilirsiniz. O yüzden Kanada'ya gelmeyi düşünüyorsanız, geçerli bir Kanada vizeniz varsa hiç düşünmeyin. Hemen Kanada'ya gelin. yirmi beş Eylül'e kadar başvurunuzu yapıp üç yıla kadar Kanada'da çalışma oturum izninizi de alın. Bu da kulağınıza küpe olsun. Eğer buraya kadar izlediyseniz like atmayı, yorum yapmayı ve takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
It was back in the style.